Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizlere benim yapmış olduğum Obby oyununu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar oynamak isterseniz açıklamada linki olur ya da olmazsa da zaten adını görüyorsunuz. Super Mega Easy Obby ya da direkt Nita Roblox 2013 yazıp çıkan Bad Boy adlı hesabın oyunlarına bakarsanız Super Mega Easy Obby'yi görebilirsiniz. Üf, ada bak be. Neyse o zaman hemen girelim. Oyunuma girerseniz çok sevinirim. Güzel bir oyun oldu. Tabii ilk oyunum olduğu için biraz acemi. Severseniz oyuna badge yani başarım da koyabilirim. Neyse o zaman hadi başlayalım. Gördüğünüz gibi böyle bir şey yaptım. Çok büyük değil. Yani stage'leri çok ama kendisi çok büyük değil. Ve kolay, gördüğünüz gibi çatır çatır geçiyorum şu an. Ha! Ve benim admin komutum var değil mi aga? Yani admin komutu kullanabiliyorumdur inşallah. Ama mantıken kullanabiliyor olmam gerekiyor. Değil mi? Yani oyunun yapımcısı benim çünkü. Arkadaşlar burada size bir ikram koydum. Ülker ikram. <laughs> Ben nerede? O orada. Cookie. Bir tane cookie yedik, çok güzel. Arkadaşlar burası düşme garantili. Tabii ki bu videoyu izliyorsanız düşmezsiniz. Tam buraya gelip açacaksınız arkadaşlar. Bu lazerin önünde açarsanız düşme garanti yani. Buradan buraya zıplamak zor. Söyleyeyim onu. Lan, heh. Burada bir Minecraft evi var. Hemen burada da bir, artık buna ne deniyor bilmiyorum. Duvar arkası atlama var. Duvardan atlama var. Az kalsın ölüyordum. Burada trambolin var. Bunda hızlıca yükselip buradan düşünsenize Obby'nin sonuna uçuyormuşuz. Yok arkadaşlar o kadar olmaz büyük ihtimalle. Hatta ben videodan sonra oraya bir duvar koyabilirim yani çok uçmayın diye. Oradan uçup buraya kadar gelecek bir insan olabilir yani. İşsizse. Neyse checkpoint'imizi aldık. Devam ediyoruz. Hop, öbür checkpoint'imizi de aldık. Bunun son aşaması biraz zor yalnız. Risk alıp çıkma da var. Normal risksiz çıkma da var. Risk alıp çıkmayı ve ikisini de gösteririm ben size isterseniz.
Ama risk alıp çıkma bayağı riskli. Yani %10 şansı falan. Bir yere atlayıp oradan çok minnacık bir köşeden çıkmanız gerekiyor. Oradan geçebiliyorsanız. Hem arkadaşlar bir de oyunda bug'lar var. Ben hiç kod yazmadan yaptığım için. Yani mesela hani ben parçalara ayrılıyorum ya öldüğümde. Şuraya bir parçam değse şuradaki checkpoint'e. Ben orada doğuyorum. Hatta size göstereyim hemen. Lan. Arkadaşlar bazen mouse'umda böyle sıkıntılar olabiliyor. Şu an bunları ben yapmıyorum. Tamam. Zıp 1, zıp 2, zıp 3. Buradan koşarak düşerken öldüm. Gördüğünüz gibi oraya kafam değdi. Ve burada doğacağım. Evet, gördüğünüz gibi burada doğdum. Bunun nasıl önlendiğini bilmiyorum. O yüzden artık öyle yapın. Ne yapalım? Sanki herkes öyle öyle. Neyse, şimdi burası biraz zor. İp, tışa ip, ip, ik. Yani tam da video çekeceğim ya, dan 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 diye sesler geliyor dışarıdan. Sanırım çivi çakıyorlar. Hadi. Ah! Bakın buradan atlayıp değil, bir kat yukarıdan atlayıp minnacık bir kenardan çıkma var yani. Orayı size hiç göstermeme gerek yok. Anlatacağım sadece. Bakın arkadaşlar, şurada minik bir kenar var ya, şurası şu an mouse'umun olduğu yer. Oradan çıkabilirseniz daha hızlı bir şekilde bitirmiş oluyorsunuz yani. Bu. Onu da yani ben yapmadım. Direkt onu koyunca oraya geldi. Hop. Hop. Ay. Düşüyordum. Buradan buraya zıplarım ki. <laughs> Ve sona geldik gördüğünüz gibi. Yani güzeldi. Gördüğünüz gibi. %100 ben yapmadım. Kod yazmadan ama salıncakla sallanılıyor. Ne kadar değişik değil mi? Evet. Bunları Toolbox'tan buldum. Paint yourself. Hadi kolumuzu mora boyayalım. Oo, kolumuzu boyayacaktık, her yerimiz mor oldu. Neyse. Neyse. <laughs> Burada kafalar var. Ben koymadım tabii ki de. Bunların hepsini ben koyacaksam abi ben tam bir işsizim yani. Bunların böyle hepsini takarsanız Jenna'nın saçı bile var gördüğünüz gibi. Böyle bir şey oluyorsunuz. I am heartbeat sound. Burada hız şeyi var. Bir speed'im. Ouch.
O zaman Geronimo! Geronimo! Ha, bir de bende admin komutları var mı ona bakacağım. Lan. Lan yapmasana. Hı. Fly. Niye admin komutu yok lan bende? Şöyle mi oluyor acaba? Fly. Fly. Admin me. Niye olmuyor lan? Ban. 2 nokta üst üste Nite Roblox. Kendimi banladım. <laughs> O zaten adımı yanlış yazdım. Nite Roblox 2013 benim adım. Neyse arkadaşlar, o zaman bugünkü videomuzdan da bu kadar olsun. Yani kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay. O zaman Geronimo! Ha bu arada eski çıkışta... Neyse. Bay bay. Dırırırırt. Dırırırt.